Sürekli olarak sosyal medyada, internet akışı üzerinden sürekli yayınlar yapılıyor. Ee, telefonda WhatsApp gruplarına e, ses kayıtları, videolar geliyor ve bu baktığım zaman aslında kaygıyı çok arttıran bir süreç ve gerçekten artık bu bilgi kirliliği dediğimiz şey belki de ortaya çıktı. Yani bununla ilgili neler söyleyebilirsiniz? Çünkü sürekli bunu takip eden insanlar var. Sanki farkında olmak gerekiyor. O sosyal medya kalemli dediğiniz izolasyon olmadan yani hani kendimizi tamamen içe çekmek olmadan geri, gerekli önlemleri de almak gerekliliğiyle birlikte ama bu yayın akışı ilgili süreçle ilgili ne söyleyebiliriz. Evet gerçekten çok önemli bir nokta. Çünkü kitle iletişim araçları ve özellikle de son dönemde öne çıkan sosyal medya burada çok belirleyici bir rol oynayabiliyor. Bizim Korkularımızı, endişelerimizi, geleceğe ilişkin beklentilerimizi çekillendirebiliyor. Hı hı. Ee, hani bir birliğinden gerçekten e, söz edebiliyoruz bu durumda. E, çünkü kim zaman e, seçme de çok kolay olmayabiliyor. Hangi bilgi doğrudur, hangi bilgi kurgusaldır ya da bizi daha çok korkuya e, sevk eder. E, bu noktada e, şunu önermek çok önemli. E, birincisi güvenilir kaynaklardan e, bilgi almak. Hı hı. Çünkü birçok bilgi dolaşıyor. Bunların hepsinin e, dikkate alındığı durumda gerçekten hem e, ruhsal sağlığımızı e, dengede götürmemiz e, zor olacaktır. Hem de oradaki e, farklı yönlendirmelerle biz aslında e, olması gerekenden çok daha farklı şekilde düşünüyor, davranıyor durumda gelebileceğiz. O zaman güvenilir kaynaklar burada e, çok önemli. E, hani isim vermek gerekirse, işte, Türk tabipleri biliyorduk, sağlık bakanlığı, bilim evet ilgili uzmanlık derneklerinin e, bu konudaki görüşleri olur. Hani doğru bilgiyi buralardan almak, e, bilimsel olan e, görüşlere e, her zaman için e, itibar etmek e, oldukça e, önemli. Bunu söyleyebilirim. Hı -hı. Ama Hı -hı. başka bir konu daha var. Hani onu da e, vurgulamamız gerekiyor. E, sosyal medyayı biz e, ister istemez bu dönemde takip ediyoruz. Çünkü korkunun bir anlamda bir doğrulanma ihtiyacını da içeren bir tarafı var olarak ne olduğunu öğrenmek, hangi aşamada olduğumuzu bilmek, ihtiyaç olarak da bu ortaya çıkıyor ve sürekli sosyal medyayı takip ederken kendimizi bulabiliyoruz. Bundan kendimizi uzaklaştıramadığımızı görebiliyoruz. Bu da yapmamız gereken birçok işi bir yandan da engellemiş oluyor kendimizle ilgili. Çünkü biraz önce söylediğimiz noktada bir ekleme yapalım, sosyal mesafe derken Hani evde kalma da sonuçta öneriliyor eğer mutlaka yapmanız gitmeniz gereken bir işiniz olmadığı durumda özellikle. Uh -huh. Sosyal medya takibi evde yapabileceğiniz başka bu hobi olabilir, keyif aldığınız bir uğraşı olabilir, yaratıcı bir iş olabilir. Hani sosyal bir teması içermeyecek şekilde. Bunlardan da kendinizi uzaklaştırmayı getirebiliyor. Örneğin evde sadece yatarken kendinizi bulabilirsiniz. Ya da sosyal medyadan kendinizi hiç kurtaramamış vaziyette bulabilirsiniz. O yüzden şu mesajı da mutlaka vermemiz gerekiyor. Kendinize zaman ayırın. Rahatlamaya, dinlenmeye ihtiyacınız olacaktır. Hı hı. Sosyal medyanın bu rahatsız edici boyutlarda etkisine kendinizi maruz bırakmayın. Hı hı. Evet.